Maalesef bu kaza saat on dört otuz sıralarında meydana geldi. Tuzla Tersaneler Bölgesi'nde Ukrayna bandıralı Elmes adında bir kuru yük gemisi tersanede bakımdaydı, havuzun içindeydi ve bu mekanik bakımlar yapıldığı sırada gemi bir anda yan yattı ve maalesef sizin, senin de belirttiğin gibi tahliye rampa kapağının düşmesiyle birlikte Ukrayna uyruklu kırk altı yaşındaki bir çalışan o rampa kapağının altında kalarak maalesef e, can verdi. Biz şu anda E, şu anda bulunduğumuz noktada tersaneler bölgesini e, görebiliyoruz. Hemen karşımızda da olayın yaşandığı tersane var. Dakikalar önce bölgede deniz polislerini görebiliyorduk. Onlar ancak dakikalar önce o noktadan, bölgeden ayrıldılar. Ama sahil güvenlik e, botları, botu hemen kazanın yaşandığı geminin yanında bekliyor, bekleyişini sürdürüyor. Bu kazayla birlikte kaynak oksijen tüplerinde de bir sızıntı meydana geldi. Olay yerine itfaiye, sağlık ve polis UMKE ekipleri sevk edildi. E, polis ekipleri yaşanan sızıntı nedeniyle önlem amaçlı bölgeyi boşalttı ve çalışanlar da olay yerinden uzaklaştırıldı. İtfaiye ekipleri çalışmalarına başladı. Öncelikle geminin yan yatmasıyla birlikte E, denize düşen çalışanların olup olmadığı merak konusuydu. E, bu, bu nedenle de itfaiye sualtı arama kurtarma ekipleri de bölgeye sevk edildi. Ancak böyle bir durumun yaşanmadığı ortaya çıktı. Yani hiçbir mürettebat çalışan e, denize düşmedi. Sadece bir Ukrayna e, uyruklu bir çalışan maalesef hayatını kaybetti. Bir yandan da Ukrayna uyruklu çalışanın cansız bedeni hala olay yerinde ve olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmaları şu anda devam ediyor. Peki bu kaza neden yaşanmış olabilir? Bugün oldukça etkili bir lodos var. Deniz de oldukça dalgalı ve bu hava koşullarının da böyle bir kazaya neden olabileceği akla geliyor. Biz bile zaman zaman bulunduğumuz noktada ayakta durmakta güçlük çekiyoruz. Şu anda olay yerindeki çalışmalar hala devam ediyor. Çalışmaların sonunda da Ukrayna uyruklu çalışanın cenazesi Adli Tıp Kurumu'na gönderilecek. İtfaiye ekipleri de e, herhangi bir e, bu sızıntının ardından herhangi bir e, olumsuzluk yaşanmaması için e, tersanede bölgede, bölgede bekleyişlerini e, sürdürüyorlar. Tekrar edecek olursak saat on dört otuz sıralarında yaşanmıştı e, bu kaza. Ukrayna bandıralı bir gemi tali, e, bakımları sırasında bir anda yan yattı ve maalesef e, bu olayda iş kazası geçiren bir Ukrayna Ukrayna uyruklu bir çalışan maalesef olay yerinde hayatını kaybetti ve e, ekiplerin olay yerindeki çalışmaları devam ediyor diyelim ve sözü Tuzla'dan sizlere bırakalım.